Ubeydi Gazi İlkokulu Eğitim kanalına tekrardan hepiniz hoş geldiniz çocuklar. Bugün Fen Bilimleri 2. ünite olan besinlerimizle alakalı son videomuzu çekiyoruz. Bu videoda da test çözerek test tekniğimizi geliştirme amaçlı olarak daha pratik olmak için ve bilgilerimizi tekrar etmek için sorularımızı tamamlayacağız inşallah. Şimdi ilk sorumuza bakalım çocuklar. Aşağıdaki besinlerden hangisi hayvansal besin değildir diyor. Çocuklar, bu görmüş olduğunuz gibi yumurta. Yumurta tavuktan elde edildiği için bir hayvansal besindir. Bu ayran. Ayran da bildiğiniz gibi yoğurttan elde edildiği için yoğurt da sütten, süt de hayvandan elde edildiğinden dolayı yine bir hayvansal besindir. Burada tereyağı var. Yine sütten elde ediliyor. Yani bu da hayvansal bir gıda. Ancak C şıkkında görmüş olduğunuz maydanoz bitkisel bir besindir çocuklar. Hemen alttaki soruya bakalım. Yukarıda verilen besinler için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Portakal, havuç, elma, marul ve muz var çocuklar. Bunların hepsi de gördüğünüz gibi sebze ve meyvelerimizden oluşan ürünler. Buna göre soruyu okuyalım. Karbonhidrat bakımından zengindirler. Hayır, bunu söyleyemeyiz. Yağ bakımından zengindirler. Bunu da söyleyemeyiz. Vitamin bakımından zengindirler. Evet çocuklar, bunu söyleyebiliriz. Çünkü bunların tamamı sebze ve meyvelerin tamamı vitamin bakımından, mineral bakımından zengin yiyeceklerdir çocuklar. Hemen yan tarafa bakıyoruz. Yukarıdaki harflerin yerine hangi besinler gelebilir denmiş. Vitamin deyince aklımıza hemen ne gelecek çocuklar? Meyve ve sebzeler gelecek. Bundan dolayı meyve ve sebzelere bakıyoruz çocuklar. Hangileri var? Elma, portakal, havuç var. Protein deyince aklımıza ne gelecek çocuklar? Şunu eliyoruz. Aklımıza ne gelecek? Peynir gelebilir mi? Evet, gelebilir. Soda? Hayır çocuklar, soda gelemez. Çünkü bu mineral içeriklidir. O yüzden onu eledik. Ekmek gelebilir mi? Hayır, çünkü ekmek zaten okumamıza da gerek yok. C şıkkını elemiştik. Çünkü ekmek karbonhidrat içeriklidir çocuklar. Protein deyince balık da diyebilir miyiz? Evet, diyebiliriz. Bu yüzden hem A hem de D şıklarıyla devam ediyoruz ve sonuncuya geldik. C'de karbonhidrat bolmuş çocuklar. Su olabilir mi bu? Hayır, olamaz. Çünkü suda karbonhidrat kaynağıdır diyemeyiz. Ancak makarna bir karbonhidrat kaynağıdır. O yüzden doğru cevabımızı D olarak işaretliyoruz. Yiğit karbonhidrat içeren besinlerin resmini yapmıştır. Yiğit hangi resimde hata yapmıştır diyor çocuklar.
Şimdi burada karbonhidrat içeren besinler derken şimdi cevabımızı biz A olarak işaretleyeceğiz. Çünkü bu protein kaynağıdır. Yani o yüzden tavuk resminde hata yapmıştır. Tavuğu karbonhidrat içeren besinler grubuna almıyoruz yukarıdaki listeye göre. Ama bu şu anlama gelmiyor. Tavukta hiç karbonhidrat yoktur anlamına gelmiyor çocuklar. Tavukta da karbonhidrat vardır ama temel olarak daha çok protein içerikli bir besindir. O yüzden bize yazıda anlatılmak istenen hangi görseldeki besinde karbonhidrat içeriği daha fazladır, daha çoktur, hangisinde veya şöyle söyleyebilir. Karbonhidrat, bol miktarda karbonhidrat içeren besinlerin resmini yapmış Yiğit. Hangi resimde hata yapmıştır şeklinde düşünmemiz gerekiyor. Yani hiçbir şekilde tavukta karbonhidrat yoktur dememiz doğru olmaz çocuklar. Diğer sayfaya geçiyoruz. Alt sayfadan şimdi devam ediyoruz. Vücudumuzun enerji ihtiyacını en çok hangi besin içeriklerinden karşılarız demiş. Şimdi bakın burada önemli olan nokta en çok diyor olması çocuklar. Yoksa biz proteinlerden ve de yağlardan da enerji ihtiyacımızı gerektiğinde karşılıyoruz. Ama en çok vücudumuz hangi enerji kaynağına başvuruyor? Karbonhidrat değil mi? Aşağıya bakalım. Yukarıdaki cümlede noktalı yere hangisi yazılmalıdır? Kaza ve yaralanmalardan oluşan yaraların iyileşmesi. Yara iyileşmesi deyince çocuklar hemen diyeceksiniz ki bu protein. Değil mi? Çünkü protein büyümeden, gelişmeden ve iyileşmeden sorumluydu. Yukarıda verilen cümlede noktalı yere aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? Beynimiz enerji kaynağı olarak sadece çocuklar karbonhidratları kullanır. Çünkü beynimiz enerji kaynağı olarak yalnızca glikoz kullanıyor çocuklar. Glikoza ihtiyaç duyuyor. Glikoz dediğimiz besinde karbonhidratların bir alt basamağı gibi, yani özelleşmiş hali gibi düşünebilirsiniz. Yani glikoz gibi işte fruktoz, sakkaroz veya farklı besin türleri, bunların hepsi karbonhidratların içerisinde bulunan besin çeşitleri. Yani karbonhidratların özelleşmiş hali, bir alt basamağı gibi düşünebilirsiniz. Eksikliğinde gece körlüğü ve büyüme bozuklukları görülür demiş. Şimdi çocuklar bu vitaminlerle alakalı bir soru. Vitaminlerde eskiden müfredatta bunlar da vardı. İşte A vitamini yoksa ne olur, B vitamini yoksa ne olur, C vitamini yoksa ne olur. Ancak güncelleştirilmiş Müfredatta bu konu yok. Fakat bilmeniz genel kültür açısından iyi olacaktır. Bilmeniz size bir şey kaybettirmez, tam tersine kazandırır. O yüzden vitaminlerle ilgili sorulara da bakalım. Eksikliğinde gece körlüğü diyorsa çocuklar, gece körlüğü A vitamini eksikliğinden kaynaklanan bir hastalıktır. O yüzden de buna A vitamini diyoruz. Cevabımız B şıkkı çocuklar. Yeni sayfamıza geçtik. Yapıcı ve onarıcıdırlar. Bakın diğerlerini hiç okumuyorum bile çocuklar. Yapıcı, onarıcı. Hemen protein diyorum. Hiç okuma ihtiyacı dahi duymuyorum. Çocuklarda görülen raşitizm hastalığı hangi vitamin eksikliğinde ortaya çıkar? Çocuklar, raşitizm bir nevi kemik hastalığıdır ve D vitamininin eksikliği de raşitizme sebep olur. O yüzden cevabımız D şıkkı. Aynı soruyu yanlışlıkla buraya da almışım zannediyorum. O yüzden tekrar okumuyorum. Bir yerimiz kanadığında kanamamız durmuyor ve kanımız pıhtılaşmıyorsa vücudumuzda hangi vitaminimiz eksiktir? Kan pıhtılaşması K vitamini ile alakalı bir durum çocuklar. Eğer vücudumuzda K vitamini yoksa, eksikse kanın pıhtılaşması da yavaşlayacaktır. Aşağıda verilen ürünlerden hangisinin son kullanma tarihine bakmaya gerek yoktur? Yani bakmaya gerek yoktur derken bu hiçbir zaman bozulmaz anlamında değil. Böyle düşünmeyelim. Son kullanma tarihi bildiğiniz gibi paketli ürünlerde oluyor çocuklar. Aşağıdakilerden hangisi paketli bir ürün değilse cevabımız da o zaman o olacaktır. Mesela burada limon bir sebze meyve grubuna girdiğinden ötürü paket içerisinde değil, açık olarak satılıyor. Bunun son kullanma tarihi olmaz fakat işte limonun da belli bir kullanım ömrü var. Bu ömür dolduktan sonra çürür. Tabii ki çürümüş meyve ya da sebzeleri kullanmamamız gerekiyor, almamamız gerekiyor, tüketmememiz gerekiyor çocuklar. Ve son sayfamıza da geçelim. Ben dengeli ve düzenli beslenirim demiş görseldeki çocuk. Yukarıdaki sözleri söyleyen Deha'nın beslenme şekli nasıldır? Her besin grubundan yeteri kadar yerim. Evet, bu doğru bir cümle ama biz yine de diğerlerini de okuyalım. Daha çok protein ağırlıklı beslenirim. Yani çocuklar bu şöyle bir şey var. Aslında protein ağırlıklı beslenirim. Çocukların protein tüketmesi elbette ki çok önemli. Ancak direkt enerji kaynağımız bizim karbonhidratlar olduğu için karbonhidratları da bol miktarda almamız gerekiyor. En az proteinler kadar çok almamız gerekiyor. O yüzden burayı tam anlamıyla doğru diyemeyiz. İstediğim besinden istediğim kadar yerim. Bu zaten tamamen yanlış. Sadece sebze ve meyve tüketirim. Bu da yanlış. Çünkü protein içerikli, bakliyat içerikli, et içerikli besinleri de tüketmemiz gerekiyor çocuklar. O yüzden her besin grubundan yeteri kadar yerim cümlesi Bizim aradığımız cümle oluyor. Aşağıdakilerden hangisi besin saklama yöntemlerinden biri değildir? Kurutarak saklıyoruz, tuzlayarak saklıyoruz, dondurarak saklıyoruz ama dilimleyerek saklama diye bir saklama yöntemi yok çocuklar. Dilimlemek yiyeceklerin bozulmasını engellemez. Yukarıdaki sembol bize neyi anlatır? Neydi çocuklar? Türk Standartları Enstitüsü'ne kurallarına uygun olduğunu, aldığımız ürünün TSE'ye uygun olduğunu anlatıyordu. O yüzden cevabımız A şıkkı olacak. Besin türleriyle ilgili şikayetlerimiz için çocuklar bunu öğrenebilirsiniz. 174. Besinlerle alakalı bir şikayetimiz olduğu zaman 174'ü arayarak bunu iletebiliriz. Testimiz burada sona eriyor. İkinci ünite de sona eriyor. Üçüncü ünitemizde yani hareket ve kuvvetle devam edeceğiz nasip olursa eğer. O videolarda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın çocuklar.